Sevgili kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Ordu Ünye'den hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler, kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun demiştim, tekrar söyleyeyim. Hayırlı bir gününüz olsun inşallah. Güzel bir gününüz olsun inşallah. Musmutlu bir gününüz olsun inşallah sevgili kardeşlerim.
Yolunuz, yolumuz Allah'ın yolu olsun. Allah'ın yolundan başka gidecek, sığınacak bir yolumuz, bir limanımız, bir kapımız yok sevgili kardeşlerim. Evet, kelime-i şehadet getirelim inşallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Sevgili kardeşlerim, kelime-i tevhid getirmeyi ihmal etmeyelim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sevgili kardeşlerim, salavat getirelim inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sevgili kardeşlerim, tövbe de edelim inşallah. Kısa bir tövbemiz var. Tertemiz güne başlayalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'i, hepinizi, hepimizi affetsin inşallah. Rabbim inanmayan kişileri de yoluna, Allah yoluna ve İslam'a, İslam dinine gelmelerini nasip eylesin inşallah. Evet, çok şükür yaşıyoruz. Rabbimiz bizlere belirli bir ömür verdi ve bu ömür bir gün son bulacak. Ve bizler de bu dünya hayatını sona erdirip ahiret hayatına göç edeceğiz. Ve bu dünyamızda inşallah imanlı bir şekilde yaşamış olarak ve imanlı bir şekilde Allah'ın rahmetine kavuşmuş olarak ahiret hayatına göçeriz sevgili kardeşlerim. <coughs> İbadetlerimizi yerine getirmemiz görevimiz zaten. Farz olan ibadetlerimiz yapmamız gerekiyor zaten.
<coughs> İslam'ın şartlarını, imanın şartlarını yerine getirdik diyelim sevgili dostlar. Ne diyor Allah'ımız? İman etmedikçe cennete giremezsiniz. İman ettik diyoruz. Birbirinizi sevmedikçe tam olarak iman etmiş sayılmazsınız. Ne yapmamız gerekiyor sevgili kardeşlerim? Allah rızası için birbirimizi sevelim sevgili dostlar. O kötüdür, bu kötüdür, o şöyledir, bu böyledir düşüncelerini kafamızdan silip atalım. Ve karşımızdaki insan zulüm de yapmış olsa onun yola gelmesi için uğraşalım, çaba gösterelim, mücadele edelim. Allah'ın izniyle sevgili dostlar. Çok önemli. Çok değerli. Çabamız bu olsun sevgili kardeşlerim. Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun acaba? Cezası. Adam vurduydu bana ya. Şimdi ben sana bir daha korna çalacağım vurarken. Seni şikayet edeceğim. Şikayet edeceğim seni. Araba resmen bana vurduydu ya. Araba sürüyorlar sanki. Sürat kargoyu şikayet ediyorum Ünye'de şu anda. Adam üzerime üzerime geldi. Böyle araba sürüyorlar işte. Uça uça gidiyor şu anda. Hız sınırı onun buralarda olmaması gerekiyor normalde. Evet, uça uça gitmeye devam ediyor. Evet sevgili dostlar, ne diyoruz? Kötülükten dönmek lazım. Şer düşüncelerden dönmek lazım.
İnsanların da doğru düzgün bir insan olabileceklerini ve bunun için mücadele etmemiz gerektiğini her zaman sevgili dostlar söylememiz gerekiyor. <clears throat> Allah'ım yolda trafikte olan kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eylesin inşallah. Bu arabadan kurtuluş yok. Bir daha şöyle yapalım. Dolmuşun yoluna geçelim. Uçsun bakalım. Uçabiliyorsa. Kargo muymuş neymiş? Evet, görüyorsunuz sevgili dostlar. Önümdeki kargo plakası belli oluyor mu bilemiyorum ama kesinlikle üzerime doğru geldi. Bu tür araçların sürat kargo yazıyordu herhalde. Buradan giderek daha güzel görürüz. Ünye Devlet Hastanesi yakınlarında şu anda. Eğer bu araçları denetleyen varsa rica ediyorum. Lütfen takip etsinler. İnsanların canına kastediyorlar. Uyuyorlar mı sabahın bu seherinde, erken saatinde bilemiyorum ama gerçekten büyük sıkıntı. İnsanlar için bayağı büyük bir sıkıntı. Bu insanlar. Böyle insanları kargoların hiçbirinde çalıştırmamak lazım. <clears throat> Evet, işimizin başına dönüyoruz sevgili dostlar. Rabbim işlerimizi güçlerimizi rast getirsin inşallah. Rabbim yollarımızı bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Ya tünelin içinde yapsaydı aynı hareketi. Kaçacak yerim yoktu sevgili dostlar. Allah yardımcımız olsun hepimizin. Rabbim işlerimizi güçlerimizi rast getirsin inşallah. Rabbim dualarımızı dileklerimizi kabul eylesin inşallah. <coughs> İnşallah muhteşem bir gün olur. Sıkıntısız sorunsuz bir gün olur inşallah. <coughs> Rabbim her günümüzü cennet eylesin inşallah sevgili kardeşlerim. Evet. Şimdi park yeri bulmaya çalışıyoruz. Allah nasip ederse. Yoksa park yeri olan bir yere gideceksin. Yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Allah'ım yolumuzu bahtımızı açık eylesin inşallah. Sevgili dostlar, teşekkür ediyorum. Yayınımızı izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Hoşça kalın.